'Cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Şampiyonlar Ligi'nin ikinci videosundayız. Sporting çıktı ikinci maç. Sporting'e Didier Drogba ile başlayacağım. İyi oynadı gerçekten geçen maç. Onun sayesinde berabere kaldık. Böyle bir başlayayım dedim. Şimdi stadyumu seçmek istiyorum ya. Seçilmiyormuş, tamam. Chelsea, evet. Geçen maçta saçma bir gol yedik. Güzel de gol atarak. Ya son dakika direkten dönen bir topumuz vardı, onu
Ben spikerimiz Hasan Özkan ve yorumcumuz Ali Kerim Öner.
yani atabilseydik çok daha iyi olabilirdi. Neyse.
Sizler için yerlerimizi aldık.
Neyse.
Maçın anlatımında sizlerle olacağız.
Evet, başladı. Evet, kaptırdık, gol.
Teşekkürler Hasan. Herkese benden de merhaba.
Ramirez'i koymayacaktım ama sonra dedim. Yapmıştır bir hata abisi.
Kanattan etkili bir pas ve şimdi pas yerini buldu.
Güzel olur o.
Atak devam ediyor.
Sporting de güçlü ya. Sporting de güçlü ya. Nani mi? Terry. Adam terliyor ama olsun.
Ceza sahasına etkili bir koşu yaptı ama sonuç alamadılar bu pozisyondan.
Sporting de iyi takım ya. Şu an birinci mesela.
Şöyle bir baktı arka tarafına.
Didier Drogba. Didier Drogba.
Drogba. Gol pozisyonu.
Drogba 1-0. Drogba. Böyle bir pası Drogba kaçırır mı?
Birebir pozisyonda kaleciyi avladı.
1-0. Dediğim gibi o maç zordu.
Çok iyi vurdu ve golü attı.
Bu maç şimdi daha iyi oldu. Fabregas orada kaptı.
Henüz maçın başı ama ilk gol geldi.
Hazard da verebildi ama Hazard orada kaptırdı. Cedric. Lan bu bizim 8-9 yaşına varamayan Cedric değil mi? Neyse.
Martins. İlk golü atan taraf hem de maçın daha başı 10 dakika olmadı daha.
Biliyorum biliyorum. Sakin biliyorum.
Adrien. Martins. Cedric. Martins.
Bak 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 nasıl çalım şey yapıyorlar, paslaşıyorlar.
Cedric.
Bak bak bak. Sporting'e bak. Kalecisi Raul Patrico ama bak. Milli takım kalecisi yani.
Nani.
Güzel kaleci, iyi kaleci.
Cedric.
Abi Nani bildiğim bizim Nani mi lan?
Nani.
Fenerbahçe'de şu an oynayan Nani mi acaba?
Adrien. Kapel.
Abi bunlar iyi oynuyor. Bak cahil geçen maç çok iyiydi. Cahil cahil.
Defansın arkasına ara pası.
Terry son anda terledi.
Çok iyi düşündü ama araya girdiler.
Ivan Cortos. Tabii ki tabii ki. Cesc Fabregas Chess'ine de
Müthiş bir refleks kaleciden.
konuşamadım.
Orada bir Drogba'ya. Drogba orada var ya. Vursa var ya. Zaten gidemeyecekti. Orada bir şut çekeyim dedim ama. Kapel. Dikkatli olun. Dikkatli olun Kapel. Kapel oynar. Oscar. Drogba'ya böyle bir şey yok. Drogba 2-0. Drogba. Oyuncu budur işte. Drogba. Neyse. Neyse. Çok sevinmeyelim. Sporting sonuçta. Gruptan çıkabileceğiz en azından.
Farkı ikiye yükselten gol.
Oo. Faul. Kırmızı verme. Sarı yeter. Kırmızı verme. Tamam.
Cebinde sarı gösterdi.
Güzel oynuyoruz. Güzel. Oscar aldı götürüyor topu. Drogba. Oscar. Oscar'a kötü bir pas Drogba'dan.
Tehlike ve büyümeden araya girdi.
Oha. Drogba sinirlendi Drogba. Drogba adam öldürüyor orada az daha. Sarıyı yedi Drogba. Drogba sakin olun. Drogba 2 gol attı. Yorulmuştur şimdi.
Şimdi Drogba.
Drogba çalım çalım Drogba. Hop. Drogba.
Şutun kaleyle
Drogba artık Drogba show. Diego Costa ilk maç. Keşke ilk yarıda oynatmasaydım. Drogba nedir ya? Drogba be.
Kaleciden büyük bir hata.
Kaleciden büyük bir hata ne lan? Adam aldı ya topu. Hazard. Drogba, kaleci Rui Patricio ama offside.
Pozisyonu offside olarak değerlendiriyor.
Rui Patricio işte abi, iyi kaleci diyorum ya. Birebir de Drogba yani alırız. Yani alamayacağı kaleci bilmiyorum ben.
Müthiş bir müdahale geldi.
Drogba'ya gene oh. Rui Patricio bu sefer erken çıktı. Hazard o topu alabilir. Hazard ortayı da kesti. Drogba içeri giremedi.
Yakalıyor topu.
Kaleci yakaladı topu. William orada sessiz sakin duruyor sağ kanatında.
Adrien.
Diyor ki beni oynat abi. Ama sol kanat Hazard çok iyi, çok iyi. Ivanovic çok iyi.
Önledi. Pası kestiler.
Ivanovic adeta bir çalım makinesi. Drogba, Drogba. Drogba Oscar'a, Oscar. Drogba'ya geri döndü, olmadı. Çarptı, birine çarptı orada.
Kapel. Top ayağına yapıştı.
Sanki.
Gidiyor.
Nani gelebilir.
Penaltı. Yapmasa mıydım? Kırmızı yiyecek. Kırmızı mı? Evet. Çok kötü oldu bu. Şu an çevirme şansları var. Penaltı mı? Penaltı. Ah be. Köşeyi buldum. Köşeyi buldum ama olmadı.
Moralleri iyice yükseldi takımda.
Şimdi Sporting hem kırmızı hem de
Sevinci de görülmeye devam
gol yedik hem de kırmızı Ramirez çıktı dışarı. 10 kişi artı bir gol yedik. Kötü olabilir bunda yersek. Portos tamam, sakin sakin.
Dakikadaki arzu ve gol olarak geri döndü.
Şöyle ilk yarı bir bitsin.
Çabası işe yaradı değerli izleyiciler. Farklı bir gol.
Tamam, sakin şimdi.
İlk 45 dakika
Drogba'yı 60'ta değiştireceğim veya 50'de. Yoruldu adam. Bir dahaki maç oynasın Maribor. Onu yeneriz büyük ihtimalle ya.
geldi ve ikinci devre başladı.
Sporting yendi, biz de Sport. Abi Schalke çok iyi bir takım gerçekten. Kunteler falan vardı. Zorladı beni. Hatta yeniyordu da. Çıkarsak kim gelecek bana da bu maçtan sonra bakacağım.
Koptu gidiyor. Bir vuruş.
Abi 2-2 falan olacak, ne oluyor?
Şutu muhabirlerine nişanladı. Daha güzel vuruşlarını çok izledik.
Bir forvet sokmam lazım ya. Forvetimiz yoruldu adam.
İleri uzattı. Hayati bir müdahale yaptı.
Baksana topa bakıyor adam ya. Dur dur. Baksana ya. Hazard da ölüyor tabi. Remi'yi deneyeceğim. Matic Hazard yerine girsin. Bir tane de adam almalıyız. Bak defansal. Bunların üçü çıkar. Azpilicueta'yı Fabregas yerine koyayım ki aşağı doğru gitsin yani, defansa yardımcısı olsun.
Adrien.
Defansif ortası aynen. Cahil be adam, tam cahil ya. Oraya pas mı atılır?
Martins. Mario.
Nani'ye doğru, Nani'ye.
Son çizgiye doğru iniyor. Pas etkili. Nani. İyi orta gol getirir.
Luis, Luis.
İleriye attı pası. Martins. Adrien. Cedric. Nani. Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi. O rakibin onuruyla oynadı adeta.
Oğlum ne yapıyor bu Cedric?
Getirir.
Oğlum daha 9 yaşında değilsin sen. Cedric.
Nani.
Cedric. Nani, Nani, Allah belana. Uf, Kortos be. Böyle adam kaleci işte ya. Drogba.
Şu an forvetsiz oynuyoruz yani.
Şimdi Nani.
Artı 10 kişi çok kötü oldu lan bu takım. Coştu bu takımı. Bu takıma bir şeyler oldu. Ne oldu lan bu takıma?
Fakat savunma dikkatli ve kestiler hata.
Takıma bak be. Bir gol attı, bir kırmızı yedi, takım coştu.
Adrien.
Cahil be. William hadi oğlum, lütfen oğlum. Bir şey yap da görelim William. Takımı senin için aldım. Adamı kullanmadan yeniyoruz maçları.
Pası en geriye. Bu arada bizlere ulaşabileceğiniz adreslerimizi tekrar hatırlatmak istiyorum değerli izleyiciler.
Abi 67-70 oldu, hala değişiklik olmadı ama.
Facebook.com/TürkçeSpiker, youtube.com
Uf be, Drogba orada kaptı vurdu be.
bizlere ulaşabilirsiniz ve maça dönüyoruz. Drogba!
Tamam şimdi değişti evet. Şimdi Remy bakalım nasıl bir Remy.
Çok önemli bir müdahale yaptı orada.
Remy kaç bunun bakalım.
Cedric.
Matic.
Süratle indi çizgiye doğru.
Ya o Cedric de ne adammış ya. Geç geç içeri geçin, adam kesecek ortayı.
Öyle bir zamanda girdi ki araya, pozisyon golle bitebilirdi.
Aha aha Matic. Aha Remy. Aha Remy. Aha aha Remy. Remy ya, Remy bitti adamın, doldu. Evet.
Martins.
Azpilicueta sen hani defansiftin.
Adrien. Kape.
Abi adamlar şu an bizden daha iyi oynadı ikinci yarıyı.
Bir ara pası düşüncesi.
Terry bak bu adam koşamaz bak. Şşş, Terry Terry adamsın sen, terledin ama.
Çok iyi bir koşu yaptı.
Neyse daha demeyeceğim şu lafı. Hadi William.
Adrien topu kaptırmaya pek niyetli yok ama hemen bastılar. Cedric ve Nani.
Aha Cedric coştu Cedric. Cahilim benim. William. At orada pasını Remy.
Tek başına daldı savunmanın arasına. Gol pozisyonu.
Remy, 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 Remy.
Gol olacak.
Benim soktuğum adam iyi oynar. Çok kötü bir cümle oldu ama olsun.
Hamlesi golü getirdi.
Orada William fake attı geçti, arkadan aldı topu.
Az önce girmişti oyuna ve görevini yaptı. Golü attı ve golü hocasına armağan etti.
William. Biliyor oynamayı, biliyor. William ben biliyor diye zaten ya.
Gol sonrası santrafor vuruşuyla mücadele devam ediyor ve fark 2 oldu. Şutu gol oldu ve gol ve gol, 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 gol!
Ana. Attık yala attılar.
Forvetlere gol dersi verdi adeta.
Abi ne yapacağız lan, bunlar bizi yenecek mi?
İki farkla geridelerdi ama bu gol farkı kapalı ve fark 1'e indi.
Hakem. Hakem Allah seni alsın ya. Harbi çok kötü bir hakem ya. Azpilicueta helal. Ivanovic. Yoksa orada ne işi var Allah'ın delisi. Allah'ın delisi defansın sen.
Aslında güzel düşündü ancak pasta isabet yok.
Ha bak eksik kaldık, ne oldu Ivan?
Artık bu dakikadan sonra uzaktan şutlarla falan kaleyi yoklamaları lazım.
Remy orada. Geçti herkes Remy.
Çok iyi geçti rakibine.
Remy.
Remy.
Remy. Şutu da çekti ama. Remy bitti o şut. Nathan'da. Çok güzel Azpilicueta.
Azpilicueta ayak koydu.
Hayır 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 hayır.
Araya şimdi
Hayır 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 hayır.
Nani.
Kaleci be. Courtois be. Yiyorduk lan golü.
Oscar. Martins.
Abi içim gitti.
Adrien.
Gitti şu an içim gitti. Çok. Ve bitti be.
Ve maçı bitiren son düdük.
Helal be.
Dakika bitti.
Şimdi bakalım çıkarsak kimlerle kapışacağız, ne olacak. Drogba oynamış tabii, en iyi Drogba. 2 golü attı adam zaten. Evet. Bayern CSKA'ya çarpmış, güzel güzel. Chelsea birinciyiz, tamam. Kim kimi yenmiş? Ana. Schalke Maribor'la berabere kalmış. Vay be. Neyse. Porto galip burada. Burada Juventus, Real Madrid burada. Basel'e bak. Razgard'a yenilmiş herhalde. Monaco. Oha, Benfica Monaco'yu geçmiş, bak bak. Oha, Napoli Arsenal'ı. Bayern. Galatasaray'ı merak ediyorum. Galatasaray yok mu? Vardı ya la. Yokmuş, neyse. Evet, çıkamıyor muyuz? Tamam. Maribor'la 3. maç yapacağız. Ama daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.